Çok yoruldum, çok bunaldım, çok sıkıldım, her şey çok kötü gidiyor. Her şey bazen çok kötü giderken de bu işi yapabilmeyi öğrenmek lazım. Bu işi başaranlar, bu sınavı kazananlar zannetmeyin ki bütün günleri güzel geçiyor. Zannetmeyin ki çalıştıkları her şeyi hemen anlıyorlar. Zannetmeyin ki bunların yapamadıkları bir soru olmuyor. Yapamadıkları soru da oluyor, düştükleri de oluyor, sıkıntıya girdikleri de oluyor. Ben bu işi yapamayacağım dedikleri de oluyor. Ama her zaman düştükleri yerlerden kalkıyorlar. İşte sen de düşme demiyorum, düş ama düştüğün yerden kalkabil.
Sen önemsiyorsan dersi, sen geleceğini önemsiyorsan, sen bu sınavı önemsiyorsan inan ki hocalarınız da bunu önemser ve ellerinden geldiği faydayı sana göstermeye gayret eder. Ama bu konuda senin ısrarcı ve talepkar olman gerekiyor. Yani
10 sene sonra da kendine küfredeceksin. Niye kendine küfredeceksin? Çünkü yapabilecek olduğun şeyleri yapmadın o 10 yıl içerisinde. Planladın bazı şeyleri ama es geçtin. Hep seni kötü etkileyen şeylere takıldın. İyi olacak şeylere, iyi olacak şeyleri çok fazla hayal etmedin. İşte en büyük sıkıntımız bu arkadaşlar. Yetişir mi, yetişir mi, yetişir mi? Ya bir çalış, bir çalış, bir elinden gelenin en iyisini yap, bak neler oluyor. Elinden gelenin en iyisini ama böyle savsaklayıp hocam işte motivasyonum düştü, bir denemem kötü geldi, o oldu, bu olduyla bu iş olmaz.
Yaparak, iyi anılarak mutlu olmak istiyorum, huzurlu olmak istiyorum. Benim dilediğim şeyler bunlar abisinin gülü. Senin dilediğin şeyler de sınavı kazanmak olsun, kendini gururlandırmak olsun, aileni gururlandırmak olsun, sana haset olan o arkadaşlarını böyle çat çat çatlatmak olsun. <laughs>
Bilen adama ihtiyaç olacak arkadaş. Bunun kaçışı yok. O yüzden de sizlerin orada hazır olması gerekiyor. Bunun için de ne yapmanız gerekiyor? Çalışmanız gerekiyor. Bu kadar basit dostum bak. Bu kadar basit. Çalışacaksın. Motivasyonunu böyle tut. Ben çalışmalıyım. Ben iyi yere gelmeliyim. Ben bir şeyleri düzeltmeliyim. Eğer bir şeylerden şikayet ediyorsam onları düzeltmek için bir yere gelmeliyim demen gerekiyor dostum. Aha, mikrofonu da kırıyordum az kalsın.